Merhabalar, diyetisyen Beste Alimert Altunörs ben. Sizlere sağlıklı yağlardan bahsetmek istiyorum. Sağlıklı dediğimiz zaman aslında bütün yağlar aldığımız gün içerisinde miktarına göre vücudumuza sağlıklı. Ama bunları doğal kaynaktan almamız birinci şart. Biliyorsunuz birçok yiyeceğin içerisinde, paketli yiyeceklerin içerisinde de yağ var. Bunların içerisindekiler bazen bitkisel yağ gibi yazılsa da trans yağ olma özellikleri de göz önünde bulundurulmalı. Bunun yanında bir de doğal yağlar, yani e, yiyeceklerden doğal olarak aldığımız yağlar var. Bitkisel kaynaklar tabii ki daha fazla almamız gereken, oran olarak daha yüksek almamız gereken yağlar. Ceviz, fındık, badem gibi kuru yemişlerden aldığımız yağlar, zeytinyağı, avokado da bu bitkisel ve sağlıklı yağlar arasında. Doymuş yağlar dediğimizde hayvansal yağlar, et grupları, süt, yoğurt grupları, Hindistan cevizi de bitkisel olmasına rağmen doymuş yağ içeren bir gruptur. Ama bunun için önemli olan miktarını belirlemek. Yani doymuş yağlardan hiç almamak gibi değil, aldığımız toplam enerjinin yüzde onunu buradan karşılamak sağlıklıdır. Diğer yandan da bitkisel yağları, bununla beraber de hayvansal yağ olmasına karşın omega üç balık yağını almamız elzemdir. Her gün vücudumuzun içerisinde olması gereken bir yağ asididir. Grupları doğru belirlediğimiz zaman ve miktarını doğru belirlediğimiz zaman doğal kaynaktan aldığımız her yağ sağlıklıdır diyebiliriz. Sağlıklı günler.